4 çocuk sahibi Ersin Gülcan Özözgül çifti Malatya'nın Yeşilyurt ilçesine bağlı Kiltepe mahallesinde yaşıyor. Baba Özözgül engelli olduğu için çalışamıyor ve devletten aldığı yaklaşık 500 lirayla geçiniyorlar.
Benim 4 tane çocuğum var. Ben çalışamıyorum. Kendim engelliyim. Kirada oturuyorum. Ben bundan 4-5 sene önce çalışıyordum. Hurdacılık yapıyordum. Şu anda çalışamıyorum. Geçimi sağlayamıyorum.
Peki şu an neyle geçiniyorsunuz?
Aldığım bir özürlü maaşı.
Ne kadar alıyorsunuz?
480 lira arasıyla 500 lira.
Ayda mı o kadar para alıyorsunuz?
Evet.
O da yeterli olmuyor.
Hayır, olmuyor. Mutfağım giderini karşılayayım, çocuklarımı karşılayayım, elektrik sumu yatırayım, ev kirasımı vereyim. Yani olmuyor. Yapamıyorum.
Kiranız ne kadar peki?
300 liraya oturuyorum ablacığım. Evim zaten gördüğünüz gibi, evimde zaten neyim var neyim yok, ben hep özürlü maaşıyla aldım. Her şeyim dişimden tırnağımdan kestim özürlü maaşı. Şu ayağımda zaten 3 santim kısalma var. Ayak kalça kemiğinden itibaren çürüdü. Ayağım kesilme durumu var. Yani hangi doktora da gittiysem bana böyle söylüyor. Şeker hastalığım zaten 12 senedir var. Beni perişan duruma soktu. Gitgide gide yani perişan duruma gidiyorum yani.
Aldıkları engelli maaşı ise sadece mutfak masraflarının bir kısmına yetiyor. Kiraları, faturaları birikti ve ödeyemedikleri için de 2 ay önce elektrikleri kesildi. Mum ışığında yaşam mücadelesi veren 6 kişilik bu aile yardım etmeleri için yetkililerin adeta kapısını aşındırdı. Fakat verdikleri bütün dilekçelerine red cevabı geldi.
Elektriğimi kestiler, ben 2 aydır mağdur durumdayım.
Elektriğinizi ödeyemediğiniz için mi kestiler?
Ha evet, ödeyemediğim için kestiler. Ben 2 aydır karanlıkta oturuyorum, çarçurumla mumda yemek yiyorum.
Kaç çocuğunuz var?
4. Ben en ufak oğluma yeri geliyor bir paket bez alamıyorum. Durumum çok kötü. Ev kiram birikti. Suyumu kestiler, elektriğimi kestiler. Kimsenin bir yardımını görmedim. Ben 2 aydır burada mum ışığında yemek yiyorum. Bir telefonu şarja gönderiyorum, kimse takmıyor.
Gibi eşim rahatsız, şeker hastası, iki ayaktan ameliyatlı. İşte ev geçimimiz zorluk. Eşim gidiyor fona, o da reddediyorlar. Ev kirasına yazıldı, reddettiler. İşte elektriğimizi kestiler, reddettiler. Bilmiyorum.
Peki elektriksiz nasıl yaşıyorsunuz? Neler yapıyorsunuz?
İşte eşim bir aylık alıyor, özürlü aylık. Onunla geçimimizi zorluyor işte. Olmadan yemek yapıyorum. Yediriyorum, ondan sonra akşam oluyor, mumun önünde oturuyor.
İşte budur, bilmiyorum.
Peki komşular falan yardım etmiyor mu?
Yok. Hiç kimse yardım etmiyor ya.
Kimseniz yok mu peki, aileniz falan yardım edecek?
Ailemiz var da onların da durumları iyi değil.
Benim zaten babam 33 yaşında öldü. Biz bu yaşa geldik, kimseden bir destek almadık. Kimseden bir şey görmedik. Ben şu anda halen çekiyorum. Şeker gözüme vurdu. Zaten %50 gözümü kör etti. Şu anda %50 gözüm kör oldu. Ayak parmağıma vurdu. Ayağımı da sakat etti neredeyse. Kesilme durumu var. Bu ayağımın zaten daha önceden beri kesilme durumu var.
Dört çocuklarıyla birlikte yaşam mücadelesi veren baba Özözgül yetkililerden yardım eli bekliyor.
Mağdur durumdayım. Yani ben büyüklerimizden destek bekliyorum. Yardım talebi bekliyorum. Hal vaziyet bu.